Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere açıklanan bazı sonuçlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Bunlar arasında Adalet Bakanlığı'nın İ K M sonuçları, İstanbul Medeniyet Üniversitesi, Devlet Opera ve Balesi, İstanbul Bakırköy Belediyesi, Amasya Üniversitesi, Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi'nin sonuçları açıklanmıştır arkadaşlar. Adalet Bakanlığı'nın bu arada arkadaşlar her yer açıklanmadı. Hani bunun bilgisini vereyim. Birkaç yer açıklandı. E, muhtemelen bu, bu hafta içinde birçok yerde açıklanacaktır arkadaşlarım. O yüzden e, kontrollerinizi sağlayın. E, bugünden itibaren e, yarın, yarından sonra yani her gün kontrol etmeye çalışın sonuçlarınızı. E, bu tarz atama ve sonuç haberlerini kaçırmamak için YouTube kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz arkadaşlarım. Şimdi detaylara geçelim. Evet arkadaşlar, ilk alım Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi'nin alımıydı arkadaşlar. Burada sonuç linkini buradan paylaştım arkadaşlarım. Buradan direkt kontrol edebilirsiniz. Kariyer kapısından da tabii ki kontrol edebilirsiniz arkadaşlarım. Burada tek tek hangi ünvanda kaç puanla kapattı bunları da paylaştım arkadaşlarım. Şöyle sizlere taban puanları gösterecek olursam destek personeli seksen bir nokta kırk iki arkadaşlarım. E B yetmiş beş nokta on sekiz. Daha sonrasında sağlık teknikeri arkadaşlarımın sonucu burada seksen dört nokta seksen dört. Daha sonrasında teknisyen alımı vardı arkadaşlarım. E, buradaki puan yetmiş üç nokta otuz sekiz. Sıhhi tesisat teknisyeni arkadaşlarım. E, daha sonrasında bakıyorum yine teknisyen, bu da elektrik elektronik yetmiş dokuz nokta elli sekiz. Daha sonrasında sağlık teknikeri arkadaşlarım anestezi seksen yedi nokta yirmi altı. Şöyle bakalım. Ya taban puanları söylüyorum bu arada arkadaşlarım. Ee, burada neydi? Sağlık teknikeri seksen üç nokta elli dört. Devam edelim. Tıbbi görüntüleme olması gerekiyor. Sağlık teknikeri doksan puan arkadaşlarım. Şöyle hatta ben buraya normal atamam şeyini de mesela S T sıfır iki anestezi arkadaşlarım. Bakın burada e, anestezi kaçla kapatmış? doksan. Ee, şöyle S T sıfır bir yine bakalım şuradan S T sıfır bir neydi? Eczane hizmetleri bakalım arkadaşlarım. Şöyle e, seksen beş nokta sıfır sekiz. Daha sonrasında hemşire lisans ee, bakıyorum şöyle yetmiş beş nokta elli üç. Şöyle yine hemşire lisans yetmiş altı nokta altmış bir. Bu da hemşire orta öğretim arkadaşlarım yetmiş dokuz nokta altmış dört. Fizyoterapist arkadaşlarımız için de doksan nokta otuz sekiz. İstanbul Medeniyet Üniversitesi de arkadaşlarım sonuçlarını açıkladı. Yine web siteme e, onu da ekledim. Burada da yine sonuçlara bakalım arkadaşlarım. İktisat maliye için seksen altı nokta seksen altı.
Büro personeli lisans, herhangi bir lisans başvurabiliyordu, doksan bir nokta yirmi altı. Destek personeli bakalım arkadaşlarım hemen seksen dokuz nokta kırk sekiz. Destek personeline bakalım. Kadın için arkadaşlarım seksen altı nokta on dokuz. Diyetisyen için doksan bir nokta altmış iki. Koruma ve güvenlik görevlisi için seksen dört nokta seksen sekiz. Koruma ve güvenlik görevlisi kadın için seksen yedi nokta yetmiş üç. E, veteriner için seksen yedi nokta on. Biyomedikal cihaz teknolojisi için yetmiş beş nokta altmış altı. Kimya teknolojisi teknikeri için puan seksen nokta altmış dokuza kadar düşmüştür. Devlet Opera ve Balesi de açıklandı ama arkadaşlar herhangi bir liste e, paylaşmadılar. Kariyer kapısı üzerinden kontrol edebilirsiniz. İstanbul Bakırköy Belediyesi de sonuçlarını açıkladı arkadaşlarım. Zabıta memuru için alım olmuştu arkadaşlarım. Burada da en düşük puan arkadaşlarım altmış sekiz e, puanlarda görüldü. Tabi bu arkadaşlarımız hani altmış sekiz puanla atanmadı. E, mülakata çağrılmaya hak kazandı. Yine memur alımı için de arkadaşlarım seksen bir nokta kırk sekiz oldu. En düşük puan. Evet arkadaşlarım, Amasya Üniversitesi de sonuçlarını açıkladı. Yine sonuç linkini buraya bıraktım arkadaşlar. Bu aşağıdaki evrakları e, atanan arkadaşlarım hazırlayıp teslim edebilirler. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonuçlar gelme, e, geldikçe sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sağlıcakla kalın.